Zavallı kızcağız. Maraşlı'nın da başına gelmeyen kalmamış.
Sorma. Kızcağız hiç iyi görünmüyordu.
Hayatım sen de çok yorgun görünüyorsun. Hadi geç odaya biraz dinlen.
Gel.
Mühim bir şey değil Aziz Bey. Az sonra geleyim.
Bir dur. Sen geç odaya, ben geliyorum hayatım.
Şeyi soracaktım. Bu sergide Mahur Hanım bir şeyler izlemişti ya. Savaştaydı hani.
Evet.
Ne oldu o mesele Aziz Bey?
Görüntüler bende, merak etme.
Ya Sedef Hanım ne söylemiş?
Ya söylemiş işte bir şeyler. Mahur'un haberi yok, sen rahat ol.
Ya bu savaş bizi ele verirse?
Vermez.
Ben çok korkuyorum Aziz Bey. Bunca yıl sakladıktan sonra içimi kurt gibi kemiriyor.
Bana bak. Sen Nuran'a bir şey bahsetmedin değil mi?
Yo, söylemedim tabii.
Aman ha, bu işte beraberiz. Aklından çıkartma bunu. Anladın mı beni?
Anladım Aziz Bey.
Pek neşelisin kızım. Hayırdır?
Evde herkesin suratı beş karış. İçmiş işte.
Kime hazırlıyorsun onu?
Necati Bey hazırlıyorum, acıkmıştır.
Senden başka kimse yok mu bu evde Necati Bey düşünecek?
Anne ne oluyor ya?
Ben görmüyor muyum sanıyorsun nasıl fingirdeştiğinizi? Ya benim akılsız kızım. O adam sana bakar mı? Seninle eğleniyor.
Anne ne fingirdeşmesi ya? Ne saçmalıyorsun? Hem Necati Bey öyle bir insan değil.
Ah benim salak kızım. Sen ne hayaller kuruyorsun acaba? Bu eve gelin geleceğini mi zannediyorsun?
Allah Allah ya. O nereden çıktı?
Sus, ben görüyorum her şeyi. Babanla da konuştum. Ayten teyzenin oğluyla tanıştıracağım seni.
Selami.
Mühendis olan.
Evet, aslan gibi çocuk. İşi de iyi, yeni ev almış.
Anne, bu çocuk salağın teki.
Ay sen beyin cerrahısın sanki. Bir de adam beğenmiyor.
Hayatta olmaz.
Vallahi biz babanla konuştuk, o da olur dedi.
Anne, ölürüm de o çocukla evlenmem.
Neden üzgünsün sen?
Nereden çıkardınız onu?
Bana hiç ilişmemenden, kafanı uzatıp kendini göstermemenden daha iyi mi?
Bir şey yok Necati Bey.
İşte buna inanmadım. Ben var diyorsam vardır. Bakayım. Hah, işte orada. Anlat bakalım ne oldu?
Annemle babam
Hı.
bana birini bulmuşlar.
Sen ne dedin peki?
İstemem dedim.
Neden istemiyorsun?
Benim gönlüm başkasında.
Maraşlı almış bunu bir güzel benzetmiş. Bence maskeli hali daha iyi.
Bence de maske kalsın. Ne anlattı sana?
Adres verdi. Saat verdi. Sizi bekliyormuş Savaş Bey. Yalnız gelecekmiş o.
Yazık oldu sana. Maraşlı'ya inanalım mı Suat?
Biz eşeği sağlam kazığa bağlayalım.
İlhan. Aç mısın? Sana bir şey hazırlatayım mı?
Yok istemem, yedim.
İyi olduğuna emin misin?
İyiyim Dilşat, üstüme gelme.
Endişeleniyorum senin için.
Endişelenme.
Buyurun.
Abi müsait misin?
Senin için her zaman güzellik. Aa, işte canı sıkkın biri daha. Kalbiyle aklı arasında kalmış insanlara özgü kafa karışıklığıyla odama giriş yaptı.
Ne demek o?
Bilmem, bunu sen söyleyeceksin.
Hayır yani nereden çıkardın ki bunu?
<laughs> Çıkarmadım ki, sen çıkardın. Her neyse, konu ne? Yine şu bıyıklı mı?
Hayır tabii ki.
Gözlerini devirdin. Beni savuşturmaya çalıştın. Demek ki konu bıyıklı. Madem konu bıyıklı, o zaman şöyle şu tarafa doğru geçelim. Dinliyorum.
Savaşa taktı kafayı. Ona bir şey yapacak diye korkuyorum.
Savaşa bir şey yapması bizi niye rahatsız etsin ki?
Katil olur, hapse girer.
Doğru. Siz de ayrılmak zorunda kalırsınız.
Abi biz birlikte değiliz.
Ama olacaksınız.
Abi biz çok farklı insanlarız. Yani milyonda bir bile olsa öyle bir ihtimal yok.
Milyonda bir bile olsa öyle bir ihtimal var güzellik. Zaten aşk dediğimiz şey de o ihtimalden doğar. Yani düşünsene, dünyada 8 milyar insan var ve biz sadece birine aşık olabiliyoruz. Bunu bir mucize olarak görmek ne büyük aptallık. Geri kalan 7 milyar 999 milyon küsur insanı tanıma ihtimalin zaten yok ki. Aşık olacağın adama da milyonda bir şans verdiğinde işte bu gerçek bir aşk hikayesi vaat ediyor. Bilmem anlatabildim mi?
Hiçbir şey anlamadım desem.
Çünkü hiçbir şey içmiyorsun. Bekle, tekrar anlatacağım.